Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te uzun zamandır da Bismillahirrahmanirrahim çatışmalı başladık. Uzun zamandır devam etmediğimiz Elif'in hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar aradan 5 ay geçti. Gördüğünüz gibi Elif ve Bekir şu anda zombileri temizliyorlar. Ne yapıyor lan zombiler? Ne yiyorlar oğlum? Birbirlerini yemeye başlamışlar. Arkadaşlar tam 5 ay oldu. Elif'in hayatı gelmiyordu. Sürekli yazıyordunuz ve nihayet karşınızda. Ben size hemen seriden özet geçeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz en son Emine Elif'i ve Bekir'i yakalamıştı. Onları kampa geri götürecekti. Lakin bir şekilde kurtulmayı başarmışlardı. İşte o günden sonra Elif ve Bekir artık yalnızca iki kişi olarak hayatlarına devam ediyorlar. Kampa geri dönmediler. Çünkü Elif babasının kampına giderlerse Bekir'in öleceğini düşünüyor. O yüzden de gitmiyorlar. 5 aydır yalnız yaşıyorlar ve fena halde acıkmış durumdalar. Bitik durumdalar. Hiçbir şeyleri yok arkadaşlar diyorum ama bir sürü de kurşun sıkıyorlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz ve manyak bir şeyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu yolu muhtemelen tanıyanlarınız olmuştur. Hakkı'nın hayatında burada bir kamp kurmuştuk ve bugün Elif'le Bekir o kampı bulacaklar arkadaşlar ve orada manyak bir sürprizle karşılaşacaklar. Bakalım sürpriz neymiş? Ben sürprizi sürprizmiş gibi anlatıyorum ama siz çok da sürpriz olmadığını kapaklarını biliyorsunuz zaten. Hadi izleyip görelim. Dikkat et Elif, dikkat et, geliyorlar. Ay beni boş ver Bekir. Sen kendine dikkat et, sen kendine. Kafalarına nişan almaya çalış, kafalarına. Allah'ım buradan kaçmamız lazım. Bekir. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Gel böyle gel. Bekir koş. Bekir. Gel buraya. Uğraşma gel. Koş. Kaçmamız lazım. Ay. Ay çok kötü durumdayız. Bekir koş. Geldim Elif, geldim. Çok fena zombi var Elif, kaç. Ay biliyorum Bekir. Dikkatli ol, dikkatli ol. O yüzden kaçmamız lazım zombilerden, gel. Fazla mermim kalmadı benim. Koş Bekir koş. Bekir. Zombilere yakalanacaksın ya, ne yapıyorsun? Koş. Arkamızdan geliyorlar. Baksana. Burası çok büyük bir yer. Ve radyo kulesi falan var. Bekir. Belki de sonunda kalabileceğimiz bir kamp bulduk. Babamın kampı dışında bir kamp. Hayatım. Babanın kampına geri dönelim. Ölmek bile bundan daha iyiydi Elif. Dönelim. Zombiler. Ay saçmalama Bekir. Dönemeyiz. Babam seni öldürür. Öldürür. Temizle şunları, temizle. Ay, fazla kurşunum kalmadı. Bekir dikkat et. 22 tane kurşunum var. 20, 19. Yürü Bekir yürü. 19 kurşunum kaldı. Daha fazla kurşun harcayamayız. Hay Allah'ım. Ne olur burada insanlar olsun. Yardım etsinler bize. Yardım edin. Kimse var mı? Lütfen yardım edin. Bekir gel. Bekir'in de durumu kötü, benim de. Açlıktan neredeyse bayılacağız. Allah'ım, Allah'ım ne olur insanlar olsun. Bekir, dikkatlice geçmemiz lazım burayı. Ölmememiz lazım. Hay, gel böyle. Bu aradan geçebiliriz Bekir.
Geç geç geç. Gel Bekir. Geçebilirsin. Aman Allah'ım, ne olmuş burada ya? Resmen kıyamet kopmuş. Dikkatli gel Bekir. Dikkatli gel. Her yer araba. Geldim Elif, geldim. Asıl sen dikkatli ol. Zombi olabilir. Ay zaten ileride iki tane var. Ben indirebilirim Bekir. Sen hiç yorulma. Biri tamam. Diğeri de tamam. Gel Bekir. Şu kuleyi geçmemiz lazım. Ah, geldim. Bekir, 3 tane daha zombi geliyor. Kurşunlarımı harcamak zorundayım. Çünkü sopayla bunlarla savaşamam. Çok enerjim yok. Bekir, yalnızca 5 tane kurşunum kaldı. Sopayı almam lazım elime. Yapacak bir şey yok. Daha fazla kurşun harcayamayız. Ay burası ne böyle ya? Ay inşallah yemek vardır. Bekir inşallah. Yoksa açlıktan öleceğiz. Öleceğiz. Ay şuraya bak. Cesetler var Bekir. Cesetler. Aman Allah'ım. Burada büyük bir olay dönmüş Bekir. Büyük bir olay. Gel Bekir gel. Zombileri temizlememiz lazım. Senin kurşunun varsa ateş edebilirsin Bekir. Kalmadı Elif, kalmadı. Bekir ne demek kalmadı? Çantana bak. Zombiler geliyor, zombiler. Bekir. Allah kahretmesin. Bekir'in kafayı iyice gitti yemeksizlikten. Bekir yardımcı olman lazım. Aa, tamam Elif tamam. Çantada buldum. Ay, çok iyi. Yoksa bunlar beni öldürecekler. Yardım et Bekir. Yardım et. Dikkat et. Arkanda dikkat et. Aa, sen onları temizle, ben bunları. Ne kalabalıklar ya, ne kalabalıklar. Bekir dikkat et, dikkat et. Temizle temizle. Devir şunları da. Ölün lan. Gel buraya gel. Aa! Son bir hamle. Gel Bekir. Buraya dikkatlice girmemiz lazım. Gel. Koşalım Bekir, koşalım. Bırak zombileri. Geldim Elif, geldim. Ama koşacak dermanım kalmadı. Ay bende de durum aynı Bekir. Bende de koş ama koş. Baksana burası güvenli bir yere benziyor. Zombiler buradan çıkamaz. Ama biz çıkarız. Gel Bekir. Aa, gel. Buraya çıkabiliriz. Koş Bekir koş. İçeride zombiler yoktur. Gel böyle. Geldim Elif, geldim. Ay gel Bekir gel. Burası bizim son umudumuz. Ne olur burada biraz yemek olsun ya. Ne olur. Bekir, burası da terk edilmiş gibi duruyor. Baksana. Kimseler yok gibi. Kimse var mı? Ay kimse var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ayakta duran bir süpürge. Oyunun azizliği gaming. Elif bence nefesini boşa tüketme.
Kimse var mı? Kimse?
Burada kimse yok.
Kimse var mı?
Sanırım herkes kaçmış zombi istilasından.
Kimse var mı?
Elektriği falan var buranın. Belki burayı biz kamp yaparız Elif.
Kimse var mı?
Gerçi ben şunlardan korkuyorum. Ya gece elektrik çarparsa üstümüze.
Kimse var mı?
Elif bağırmanın bir faydası yok. Burada kimse yok. O ne lan?
Bu ne? Elif. Burada çok garip düzenekli bir araç var. Ay ne aracı Bekir, ne aracı? Burada resmen bir sürü kavanoz yemek var. Gel gel. Aman Allah'ım. Kavanoz yemek. Kavanoz yemek mi? Yemek mi buldun Elif? Yemek mi? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yemek mi? Gel gel. Gel, bir sürü var. Çok güzel kurutulmuş. Gel. Allah'ım biliyordum. Biliyordum. Talihimizin güleceğini biliyordum. Aman Allah'ım. Bir sürü kavanoz. Elif, ben bunlardan 3-4 tane yiyebilirim. Bayılacağım neredeyse. Heyecandan bayılacağım. Ay ben de öyleyim Bekir. Ben de öyleyim. Hadi yiyelim. Hayvan gibi karnımızı doyuralım. Acayip açım. Ben de açım Elif. Ben de açım. Biraz hayvan gibi yedik galiba Bekir. Ay yalnızca 5 kavanozumuz kaldı. Yeter ya. Bunları da sonra yeriz. Ay enerjim yerine geldi. Yemin ediyorum zıplayasım geliyor. Ay karnım çok iyi doydu. Bekir, ne yapıyorsun sen orada ya? 2 saattir onunla uğraşıyorsun. Ay, ne yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun? Ay, Bekir, bırak şunu ya. Üstünde tüpler falan var. Bekir bak patlatacaksın. Yapma. Elindeki yağ alev alırsa bak üstünde işaret var, patlayabilir diyor. Ya sen rahat olur musun Elif? Rahat olur musun? Babam beni sonuçta çırak olarak vermişti benzinliğe. Benzinlikte ben az mı gördüm böyle arabaları? Tamir etmeyi biliyorum, merak etme. Dikkatliyimdir. Bunun kapısını açmam lazım Elif. Bu özel tasarım. Orası belli zaten, görmüyor musun? Tüpleri takmışlar. Bekir bak bizi havaya uçurtma. Hazır yemek bulduk. Ya dur 2 dakika güzelim. Dur. Şu kapı bir açılsın. Bence var ya bu araçta büyük bir cevher var. Ya öyle olsaydı sence bu arabayı burada bırakırlar mıydı şapşal? Önemsiz bir şeydir. İnsanların panik halindeyken neleri bıraktığını bilsen şaşardın Elif. Ve tamamdır. Kapısı açıldı. Bakalım bu bebek neymiş Elif? Allah'ım inşallah benzin olsun. Allah'ım inşallah benzini. Elif çalışıyor. Ay, nasıl ya? Benzini mi var? Aa, çalışıyor. Sakın gazla çalışıyor olmasın. Saçmalama Elif, ne gazı? Bu Toyota Supra görmüyor musun? Bunu birisi özel modifiye etmiş. Bu işten anlayan birisi Elif. Fena halde bir canavar, bir silah yaratmış. Elif burada kırmızı bir buton var. Biraz geriye çekil. Ay geriye mi? Niye ya? Ay, bilmediğin şeylere basma. Bekir havaya niye uçarsın? Ben biraz daha çekileyim, biraz daha. Bekir güvenli görünmüyor. Sen rahat ol güzelim. Ölüm ölüm dediğin nedir ki? Ben senin için zombi salgınında yaşamayı göze almışım.
Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Doğru tahmin ettiysem bu tüpler buraya gaz taşıyor ve bu gazlar sayesinde de elbette ki istediğimiz sonucu alıyoruz. Yani ateş. Elif! Birisi zombi salgınında süper arabalar yapmayı öğrenmiş. Ay! Yok artık. O ne be? Ay, nasıl yaptın onu Bekir? Ay, büyü gibiydi. Büyü değil güzelim. Bilim, bilim ve teknik. Atla, seni bir ateşli geziye çıkartayım. Yaktım bak. Ay lan! Beni yakacaksın, ne yapıyorsun? Ay Bekir, beni yakacaksın ya. <laughs> Korktun mu güzelim? Sakin ol Elif, sakin ol. Ben sevdiğim kıza zarar vermeyeyim hiç. Kapattım, gel bin. Ay, çok sağ ol ya. Çok sağ ol. Ölüyordum resmen Bekir. Öyle şey olur mu be güzelim? Öyle şey olur mu? Ben dikkatliyimdir. Gel. Şöyle bir çıkalım da zombileri yakalım. Bak Elif, buraya bir tüp bağlamışlar. Buna basıyorsun hayatım. Ondan sonra şu alttaki pimi çekiyorsun. Ve ortalık 46'ya bağlıyor. Ay, Bekir, boş harcamasana ya gazını. Bitireceksin. Gazını mı bitireceğim? Saçmalama Elif. Bunun gazı öyle kolay biter mi ya? Al. Kapatayım madem o kadar çok istiyorsun. Elif, şuradaki zombilere dalayım mı? Ay sorman hata. Acayip merak ediyorum. Şu muydu buton? Elif, bilmediği şeylere Allah Allah asılmaz mısın? Açtı lan. Bu kız yemin ediyorum benim ruh eşim. Elif, bakalım zombiler ateşe karşı ne yapıyor? <laughs> Elif, şu aletin güzelliğine bak. Zombileri resmen hiçbir şekilde bize temas etmeden temizliyorum. Elif, şu aletin mükemmelliğine bak. Ay, yok artık. Bekir çok iyi. Bunu yapan kim? Bilmiyorum Elif, bilmiyorum. Lakin koltuğun altında Hakkı diye birisinin askeri künyesini gördüm. Elif, Hakkı. Hakkı mı? O kim ya? Ay, her kimse aşırı zeki bir adam olmalı. Bekir şuna bak. Zombiler resmen ay pirzola gibi pişiyorlar. Bekir çok güzel. Şu aleti komple çalıştıramıyor musun? Hayır elbette ki Elif. Ona bir güvenlik pimi eklemiş. Sürekli çalıştırırsak ısınır ve buradaki metal uçlar erir. 15 saniye yanıyor, 22 saniye sönüyor. Böylelikle dengeli bir ateş oluşuyor, anladın mı? Ay, ay, nasıl bir mühendislik bu? Bekir, bunu yapan adam kim? Muhtemelen yüksek mühendis Elif. Muhtemelen. Baksana, zombilere biçmek için harika bir yöntem bulmuş. O adamla gerçekten tanışmayı isterdim. Gerçekten.
Elif mükemmel bir alet bu, mükemmel. Bu araba sadece gördüğün gibi ateş için değil, zombi ezmek için de mükemmel. Ay, evet. Elif dur, sana bir ateş yakayım da ilişkimiz ateşli ilerlesin. <laughs> Komikti. Bekir, ben yavaştan acıkmaya başladım. İçeriye sok. Bu iğrenç esprilerini de bırak, tamam mı? İğrenç espriler mi? Tamam Elif, tamam. Bence iyiydi yani. Oğlum şuna bakın lan. Resmen zombileri kül ettim. Resmen kül oldular. Elif, bu alet bizde olduğu sürece istediğimiz yeri zombilerden temizleyebiliriz. Bak, devreye girdi. Elif, bu alet dünyanın en güzel aleti değil mi? Ne diyorsun? Ay, katılmamak elde değil. Gerçekten mükemmel bir mühendislik. Lakin Bekir, boşa harcayamayız. Bunun gazını bulamayız ha. Zaten civarda benzin falan da kalmadı. Bu arabayı dikkatli kullanmamız lazım. Bunu son çare olarak kullanacağız, anladın mı? Anladım Elif. Anladım aşkım. Merak etme. Ay, ne aşkı be? Allah Allah. Bunları konuşmuştuk Bekir. Biz sadece arkadaşız. Elif, birbiriyle öpüşen arkadaş mı olur? Yani dudaklarımız birbirine değdi. Ben sana şimdi değdireceğim başka bir şeyi. Yürü gidelim biraz yemek yiyelim. Ay, yemin ediyorum var ya, hemen yeniden acıktım. Daha 10 dakika olmadı acıktım Bekir. Kim lan bu çocuklar? Ne işleri var burada? Burası bizim kampımızdı. Ne işi var bunların burada? Hakkı'nın çocukları falan olmasın. Ulan Hakkı. Ulan. Beni o gün buradayken vurduydun ama öldüremediydin. Yıllardır buradayım Hakkı. Geri dönüşünü bekliyorum. Sanırım çocukların döndü buraya. Ben bu çocukları öldürmez miyim Hakkı? Ben bunların hakkından gelmez miyim? Bir de benim yemeğimi bulmuşlar. Yemeklerimi yiyorlar. Hakkı, Fatma Gül'ü yemiştin. Yemeklerimizi yemiştin. Benim liderlik hakkımı yemiştin. Ben de bu çocukları yiyeceğim. Ben de bunları bitireceğim Hakkı. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Elif'in hayatına devam ettik ve manyak bir bölümle seriye yeniden dönüş yaptık. Arkadaşlar bugün açlıktan ölmek üzereyken gördüğünüz gibi bir kamp bulduk ve bu kampta kendimize kurutulmuş gıdalar falan bulduk. Karnımızı doyurduk. Lakin ondan da önemlisi manyak da bir araba bulduk ve bu arabayı siz zaten Hakkı'nın hayatından biliyorsunuz arkadaşlar. Hakkı'nın eski arabası. Gördüğünüz gibi Bekir kapısını açmayı başardı ve yıllardır yatan efsaneyi burada buldu ve uyandırdı. Lakin sadece onu uyandırmış olmadı. Gördüğünüz gibi eski seriden Cenk de yıllardır bu kampta yaşıyormuş ve maalesef ki Elif'le Bekir'i Hakkı'nın çocuğu sanıyor. Hakkı'dan intikam almak için çocuklara zarar vermeyi düşünüyor. Bakalım bundan sonra neler olacak. Bizi yeni bölümlerde bakalım nasıl maceralar bekliyor. Hepsini ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de benim gibi düşünüyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı Yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ulan oğlum Thor. Ulan yürü gidiyoruz buradan yürü. Atla. Oğlum öldürteceğim bizi, öldürteceksin. Bin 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 bin. Ulan Thor ulan. Şahin çok geç geldiler. Ulan ne demek geldiler? Ne demek? Allah kahretmesin. Ulan Thor. Ulan oğlum sen bizim ölümümüz mü olacaksın lan? Ölümümüz mü olacaksın? Allah kahretsin, Allah kahretsin. Saklan saklan saklan. Sakin ol Şahin. Tim halleder. Yürüyün Tim, yürüyün. İş başa düştü, iş başa düştü. Saldırganlar. Eşref Sat'ın çetesi. Yürüyün. Temizleyin, temizleyin. Önlem alın, önlem alın. Kimseyi yaşatmayın, kimseyi.